Da. Çocukların oynayabileceği alanlar varmış. Park gibi böyle fuar gibi. Oraya götüreceğim onu pazar günü.
Millet bahçesi var orada. Kola ver bana.
Ha ha. Nerede o tam?
Sana yanında da derim. Nerede olacak? Eski futbol sahasının orası millet bahçesi de.
Bilmiyorum hayatım. He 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 halı sahanın orası.
Sen de var ya. Ne safsız bir bilgi.
Dedim ki hayatım nereden bileyim orayı ne yapıyorlar.
Tamam, eski halı futbol sahasının orası millet bahçesi işte.
Eda ile oraya gideceğiz. Oraya götüreceğim onu. Annemi de götüreyim ki hava alsın azıcık.
Ya nasıl kola oluyor?
Koyacağım hayatım dur ya.
Tamam.
Az hava alsın çocuk.
Ah.
Oynasın. Elbise giymiş. Anne bak güzel oldu mu? Ben güzelim değil mi? Öyle değil.
Şuradan selpak ver bana ya. İnsan gribi nasıl atamaz bu kadar yaz ayında ben bilmiyorum ya. Demek ki bayağı kötü çarptı beni. Ne elbisesi giymiş.
Ha?
Bundan sonra bana karışmıyorsunuz. Ben artık sanayilerde mi yatarım kalkarım bilmiyorum. Bundan sonra eve gel, yok onu yap bunu yap yok.
Sanayide yatıp kalkacaksın, çalış. Çalışmana bir şey demiyorum da bize de zaman ayıracaksın da. yedi yirmi dört saat orada da kalmayacaksın ya.
Aha size zaman ayıracağım ben. Ha, hep sizi bekliyorum ben şimdi zaman ayırmak için.
O ne demek ya?
Şurada yayın yapıyorum, konuşma. Aleykümselam arkadaşlar. Selim hoş geldin kardeşim. Tanse komik olan ne kardeşim? Sorabilir miyim? Atılacağım da. Komik olan ne? Onu bir alalım mı? Ona göre atayım sana. Komik olan ne acaba? Bir bakayım bakalım.
Öteki filmi niye bitirdi ki bu gerizekalılar? Öteki film ne güzeldi.
Hangi filmi bahsediyor?
Yok muydu ya bizim sevdiğimiz film?
Ha, gelin mi?
Ha, yeni. Gerizekalılar tutulmuş filmi bence paraları istediler, şey yapamadılar, anladın mı? Bence ondan bitirdiler. O film tutulmuştu.
Olabilir.
Yok yok Selim, niye alsın ki? O TikTok'ta geçerli kardeşim. YouTube'da serbest her şey. YouTube'da ne göstersen göster, sorun yok. O TikTok'ta geçerli. Burada serbest. Ama sen gene içmemeye baş, ol, yaparsan iyi olur bence ama. Sorun yok yani, içersen de sana bir engel yok YouTube'da. Yasak olsa bize derdi zaten. Mail atardı yani YouTube. Veya bir kısıtlama getirirdi. Ha, sen ne zamandan beri gördün Selim biz? Ne zamandan beri geliyorsun yayınlara? Hmm, anladım. İki günden beri ben yayın açmıyorum arkadaşlar. Çok kötüydüm. Hala daha kötüyüm de. Açıyorum işte. Merak edenler olur diye. Ama yayınlarımız bayağı düştü yani. Niye düşüyorsa. Of. Niye düşüyorsa yayınlarımız. Abone bari olun arkadaşlar. Bakın yayınları beğenin her geldiğinizde. Bu sene Allah'tan sıcak geçmedi havalar ha. Evin içi hala sıcak. Tek tek çekiyorum Selim. Ne oldu ki?
Arkadaşlar ee, şeyleri beğeni yapalım. Yayına geldikçe beğeni yapalım ki. Hedefimiz büyük. Bu aralar yayınlarda hepsi de düşük. Var kardeşim İslam. Hoş geldiniz. Arkadaşlar kanal sana kalmış. İster onunla çekersin, ister bununla yani. Ne çekmek istersen çekersin. Kanal senin. İster kızınla çekersin, ister eşinle. Ne çekmek istersen onu çekersin yani. Kimse sana bunu niye öyle çektin diye hesap soramaz. İstediğini çekersin. Maksat izletmek. İzleniyorsa istediğin her şeyi çekersin. İstersen maymun al, maymun çek. Tavuk al, tavuk çek. Yani önemli olan kendin izleniyorsan istediğin her şeyi çek. Doğadan, doğa manzaraları çek. Git bir koyda sahil manzaraları çek yani. Ne istiyorsan onu çek. Sana kimse hesap soramaz yani. İşte bunları çekiyorsun, işte bunları yapıyorsun diye kimse sana hesap soramaz. Kanal senin kanalın. Hoş geldiniz. De bu aralar yayınlarımız çok düşük ya. Bu kadar düşmemesi gerek. İki günde bu kadar düşüyorsa bu yayınlar, bizim işimiz var bu YouTube'la. Sanki oradaki aboneler şeyden geldi, havadan geldi biz. Ne o Selim, izleniyor mu dedin? YouTube zor arkadaşlar, zor. YouTube'un ne yaptığı belli değil bu aralar. Meral hoş geldin. Sağ ol Meral'im. İyi olmaya çalışıyorum işte. Daha hala iyi olmadım. İki günden beri yayın da açmıyorum. Video da yüklemiyorum. Hala iyi olamadım arkadaşlar. Ha böyle geldim açtım işte. Bakayım dedim. Bugün açtık. Biraz TikTok'ta takılıyoruz. Biraz burada takılıyoruz ama bu aralar ikisinde de yayınlarımız düştü. Ama bu hep düşecek anlamına gelmiyordu. Yeniden füzeyi fırlatacağız. Zamanı var. Ama bu kadar da düşmesinin bir saçmalık olması da kaçınılmaz değil.
Yani yayınlarımızın bu kadar düşme şeyi YouTube'da bir sıkıntı var anlamına geliyor. Ama düzelecek mi? Düzelecek tabii. Düzelecek. Sadece bu aralar sağlam bir rahatsızlandık. Ya boya çarptı bizi sağlam, ya soğuk, oranın soğuğu suyu bir şey çarptı işte. Ama düzelmeyecek anlamına gelmiyor. Yakalamışken bu kitleyi bırakmak iyi olmaz. Şu an iyiyiz yani gene de. Daha da iyi olacağız da. Her şeyin bir zamanı varmış gibi geliyor bana. <clears throat> Tam yayınlarımız daha çok yükseldik. Daha çok ilerlerken hastalandık. Olsun, bu da, buna da nazardır. Aleykümselam binbaşı. Aleykümselam. Hoş geldin yeni gelenler. Sağ ol binbaşı, sen nasılsın? Arkadaşlar üzerinize sağlık. üç dört günden beri sağlam rahatsızım. Şu anda rahatsızım da. En azından yayını biraz bir açalım dedik en azından. En azından unutmasınlar dedik bizi seyircilerimiz. Ama çok düşük yayınlarımız arkadaşlar. Çok düşük. Yani sanki o kadar abone başka yerden gelmiyor. Sanki biz saatlik elli bin görüntülenmeleri sanki para verdik de satın aldık yani. Saçmalıyor bu YouTube bazen. Beğeni çok az aynen. Olsun be binbaşı, aman başı. YouTube YouTube kafa buluyor bence bizine. İstediği kadar bulsun. YouTube bizde kafa buluyor. Biz de YouTube'da kafa buluyoruz. Ne yapalım? O bizde buluyor. Biz onunla buluyoruz. Aleykümselam Murat. Hoş geldin. Sanki bizde kafa buluyor bu YouTube gibi geliyor bana. Bak aşağıdan da müzik geliyor. Meryem hoş geldin. Arkadaşlar herkes bir beğeni yapsın bakalım hadi. Şu yayınları artık destekleyin.
Yok be binbaşı, bu akşam hiçbir şey anlatasım. Yayınlar çok düşük. Keyfim de yok zaten, hiç yormaya gerek yok kendimizi. Evet, yeni gelen arkadaşlar, o neşeli olduğum zaman. Şu an sağlık sorunları yaşıyoruz yani. O da kısa tabii ya. Bir hafta sonra çivi gibi olurum Allah'ın izniyle. Gönlüm bir zalimin peşine düşmüş. Aklı yok, fikri yok. Deli misali. Namra hoş geldin kardeşim. Recep sen de hoş geldin. Evet arkadaşlar, bir beğeni yapalım. Meryem Çekir. İsim okutma yayını değil be kardeşim. Az önce okuduk. Aleyküm selam Namra, hoş geldin. Arkadaşlar ben ismi yayın kalabalıkken zaten okuyamam. Kalabalık olacağımız günler de var. Zaten korona değil kardeşim. Korona diye bir şey yok zaten. Ben inanmıyorum koronaya morona. Ray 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 ray. İyiyim kardeşim, sen nasılsın? Gönlüm bir zalimin eline düşmüş. Arkadaşlar hastalandım şu anda biliyorsunuz. Yaz ayında sağlam hastalandık. Bence ceyranda kaldık. Fanlar çarptı bizi. Veya boya çarptı. İşi de bıraktım zaten. Ee, ya boya dokundu ya oradaki ceyran, soğuk su, hepsi karışık işte. Canımdan kıymetlidir. Bulurum bir iş. Yapacak bir şey yok. Ray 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 ray. Aklı yok, fikri yok, deli misali. Yeri yat sen odaya uzan istersen.
Yok ya, film izliyorum daha. Yatacağım zaman yatarım.
Sağ olun Emrah. Meryem Çekir. <clears throat> Seni ben bir atayım buradan da. Bir daha yayınıma gelme, tamam mı? Bir daha yayınıma gelme. Seni geçici olarak atayım şurada otuz dakika. Bir daha da yayınıma gelme kardeşim. Hiç sevmem böyle şeyleri. Sağ olun Emrah, sen nasılsın?
Bazı insanlara yüz verince astar istiyorlar ya, Meryem de astar istedi. Eylül yayını kapat yazmış da.
Ne diyor?
Attım zaten. Sağ ol Eylül, hoş geldin. Hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar şu yayını bir tekrarlayalım. Şey yenileyelim yani, pardon. Az yayınımız yükselsin. Evet Namra doğru.